İşlenmemiş cürümler, zulme dar ağacı sükutumun, hıyanetimin bedelidir. Hasret olduğum hasret, ben hep mi suçlusu olurum mahkum duygularımın? Gel ey yar, birlikte olmayı lütfet. Ben sana muhtacım, insanlık sana hasret. Sen ey yar, kilitli kapıyı aç. Gel ey yar, gittiğin kapıdan gel. Sen ey yar, battığın çatıdan gel. Yırtıldı gözlerimden kat kat katran geceler. Kıvırdanır bebekler, o sır olan zahiri. Çocuklar kimin haberini sorar? Sökün eden şafak neyin habercisi? Gel ey sevgili, hasret sanadır ve sen hasrete sultan. Gelmezsin neden? Alamet belirdi ufuktan. Cirmim murçe kadar, yüküm kat kat, sürgün ellerde meydan malı mezat. Çöpten şatosunda bir gedanın şafak vakti feveranı, altın kafesinde bir bülbülün azat nalişleri. Bilirsin yangın yeri, bilirsin kor, bilirsin cevabını ey yar, vuslat bu kadar mı zor?
Sensiz bitmez bu firak. Sürgünümün sebebi sevdanla yedi iklim hep bahar. Ruhum ümidinle mutmain. Biz içiniz ey yar. Takat kalmadı serde. Kavuşma demidir gel. Asır sana açar perdelerini. Saatler senin için vurur tiktaklarını. Çağ sana açılır. Ey sevgili, yaşlı gözler sana açılır. Gel ey yar, gittiğin kapıdan gel. Sen ey yar, battığın çatıdan gel.